Gelmiş ama bir daha yapılacak.
Tabii geçtiğimiz hafta Beşiktaş'la oynadık. Bu hafta da Fenerbahçe'yle oynuyoruz. Arka arkaya iki önemli rakiple oynamış olacağız. Fenerbahçe özelinde bizim önemli bir rakibimiz. Seneler boyunca karşı karşıya geliyoruz. Bu hafta da bizim için çok önemli olacak. Gerek bizim ligdeki konumumuz, gerek rakibimizin de şu anda en üst sırada yer alıyor olması ve direkt olarak maçın sonucunun lig sıralamasına etki edecek olması bu maçın önemini daha önemli hale getiriyor. Herhangi bir problemimiz yok. Sakatlık olan ya da işte daha olumsuz bir durumda olan bir oyuncumuz yok. Herkes şu anda hazır, herkes konsantre. Dün bir toplantı yaptık. Zaten oyuncuların da bu maça ne kadar konsantre olduğunu gözlerinden bile görebildim. O yüzden tam kadro hazırlıklarımız devam ediyor.
Rakibiniz ne durumda?
Rakibimiz iyi. Onlar da son maçını Galatasaray'la oynadılar ve galip geldiler. Moralli çıkacaklarını düşünüyorum. Ama her zaman bunu diğer maçlarda da görüyoruz. Fomget'le oynadıkları zaman ayrı bir motivasyon, ayrı bir heyecan, bize karşı ayrı bir önlem alacaklarını tabii ki biz de bekliyoruz.
Evet kızlar, oradayız. Beni dinleyelim.
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu sene diğer rakiplerimiz kadrolarını güçlendirdi. Üst sıralarda önceki senelere göre daha çok bir yarış olduğu gözüküyor. Buna Trabzonspor da dahil oldu. 4 takım üzerinde bir yarış var. Şöyle düşünülebiliyor belki, biz işte birkaç olumsuz sonuç aldık ligde ve biraz aşağılardayız şu anda. Hani FOMGET ortalarda mı oynayacak gibi ama asla böyle bir durum yok. Biz hem kulüp olarak hem teknik ekip olarak hem de futbolcular olarak kalitemizin farkındayız. Zaten oynadığımız bütün maçlarda da baskın oynayan taraf biziz. Bundan da yola çıkarak sorunuza şöyle cevap vereyim. Bizim hedefimiz bitmedi. Şampiyonluk, şampiyon olup yine geçen sene olduğu gibi önümüzdeki senede Şampiyonlar Ligi'ne katılıp Şampiyonlar Ligi'nde elde ettiğimiz tecrübelerle birlikte daha ileriye gitmek.
Sorry sıracı. Şimdi altta değil.
Öncelikle Ankaralılara şunu söyleyeyim. Ankara'nın kadın futbolundaki markası ABB FOMGET. Dolayısıyla hafta sonu aslında bir derbi maçı oynayacağız. Çünkü Fenerbahçe ile oynayacağımız maç sıradan bir maç değil. Onların sahalarına gittiğimiz zaman onların taraftarları nasıl takımlarını destekliyorsa aynı şekilde Ankara takımı olan ABB FOMGET'i de Ankara halkının desteklemesini istiyoruz. Çünkü buna ihtiyacımız var. Oyun sadece sahada oynanarak güzelleşmiyor. Taraftarın da olmasıyla güzelleşiyor. Bize itici bir güç oluyor. O yüzden pazar günü saat 2'de herkesi Osmanlı Stadyumu'na bekliyorum.
Önündeki sporcuya bak. Kaldır kafanı. Önündekiyle mesafeyi koru, bekle elini. Hızlı hızlı bırak, hızlı. Bırak el kolu.